Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben sizi tanıyabilir miyim?
Ben Songül Yaman.
Sen?
Çiğdem Terlioğlu.
Memnun oldum arkadaşlar. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bugün çok mutluyuz. Niye derseniz ben 5 sene sonra okuldan mezun oluyorum. <laughs> Sonunda kepimi attım. Diplomamı almaya geleceğim.
Mutluluğun yanında bir hüzün de var ama.
Tabii canım, arkadaşlarımdan ve öğretmenlerimden ayrılıyorum. Okulumu özleyeceğim.
Peki sen?
Çok mutluyum yani 4 yılda bitirdim. 5 yılda olmasa da güzel yani çok mutluyum.
Peki nereyi hedefliyorsunuz bundan sonra? Hayatınıza ne gibi yön vereceksiniz?
Yön vereceğim. Ben Türk Halk Dansları öğretmenliği yapacağım. Evet, halk oyuncuyum. Onu devam ettireceğim. Hedefim BESYO'ya gitmek.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Aylin Moran. Bu sene mezun oldum işte gördüğünüz gibi. Boluluyum. İşte o kadar.
Sen?
Yasemin Arslan, Düzceliyim.
Peki. Arkadaşlar bugün hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya koca 4 sene hani birden akıp geçti. Yani tabii ki de özleyeceğiz. Hani bir yandan mutluyuz, bir yandan üzüntülüyüz. Hani o kadar şeyler yaşadık. Güzel, kötü. Hep beraber ağlayıp güldük. Yani güzeldi her şey.
Peki sen?
Ben de Aylin'e katılıyorum. Kesinlikle çok özleyeceğiz. Bütün arkadaşlıklarımızı, her şey yani. İyisiyle kötüsüyle 4 yıl bitirdik burada.
Peki şimdi ne hedefliyorsun?
Ben turizm işletmecisi olmak istiyorum. İnşallah. Bakalım.
Sen?
Ben polisliği çok istiyorum. Yani uzun zamandır bu hayalim. İnşallah olursa.
İnşallah. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Şimdi mezun olan arkadaşlarla birlikteyiz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben sizi sırayla tanıyabilir miyim?
Ben Leman Seren Üsküp.
Sinem Durman.
Tuğba Sarıkaya.
Memnun oldum arkadaşlar. Ben sizden teker teker bugün hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim? Okuldan mezun olmak nasıl bir duygu?
4 sene iyisiyle kötüsüyle çok güzel geçti. Mezun olmak tabii ki yavaş yavaş farkına varılıyor bazı şeylerin. Okullar başladığında göreceğiz onun duygusunu.
Ama sevinçli olduğunuz kadar bir yandan da üzüntülüsünüzdür bence.
Kırık bir hüzün var aslında içimizde. Yani 4 sene beraber olduğunuz insanları bırakıp gitmek, bir daha göremeyeceğiniz aklınıza geldiği zaman hani kötü oluyorsunuz. Bir daha yaşayamayacağız diye düşünüyorum böyle bir şeyi. En iyisi lise yıllarıdır. Böyle bırakıp gitmek insanı...
Ama bugünün de ayrı bir önemi var hayatımızda.
Tabii, evet.
Peki senin düşüncelerini alayım biraz da.
Ya tabii 4 sene boyunca çok güzel günler geçirdik. Ya büyüdüğümüzü hissettiğimiz son senemizdi bu gerçekten. Gerçekten ben büyüdüğümü hissettim yani. Güzeldi gerçekten, buruk bir içimizde sevinç mi desem, üzüntü mü desem ikisi karışık yani. Çok farklı duygular var.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size başarılar diliyorum sonraki hayatınızda.
Sayın Serpil Üsküp 4 yıl süre içerisinde Okul Aile Birliği Başkanlığı'nı yapmış ve okulumuza çok büyük maddi ve manevi katkılarda bulunmuştur. Ben tekrar huzurlarınızda her iki Üsküp eşini Kutluyor, tebrik ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Ercan Üsküp. Bolu 16.11.1955 doğumluyum. 1971'de Bolu Ticaret Meslek Lisesi'nde başladığım öğretim yılında 1973 yılında yine bu sıralardan bu havayı teneffüs ederek mezun oldum. Daha sonra Ankara İktisadi Ticaret Akademisi'nde öğrenime başladım. Ve Ankara İktisadi Ticaret Akademisi'nden de 1977 yılında mezun oldum. Tabii ticaret lisesinden mezun olmak ve okulumuzun bu havasını, bu değerli öğretmenlerimizi, müdürlerimizi unutmak hiç mümkün olmuyor. Dolayısıyla onların yanında olmak, onlarla beraber olmak, onların başarılarına ortak olmak, hüzünlerine ortak olmak çok güzel bir duygu. İnanın bugün bu duyguların en yoğunluğunu, en güzelini yaşıyorum. Bu meyanda da Sayın Okul Müdürümüz Şemsettin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel ortamı yaşattığı için, böyle bir güzel ortamda bizleri buluşturdukları için, artı 1971'lerden gelen heyecanı tekrar bize tattırdıkları için dolayısıyla sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.